Ev kadını bir kardeşim dedi ki, markete gittiğimde ne kadara mal olacak diye düşünüyorum. Önceden dört yüz liraya her şeyi alabiliyorduk. Ama şimdi yarısını ancak alabiliyoruz dört yüz lirayla. Bu kardeşimin bir de asgari ücretle çalışan oğlu vardı. Bu delikanlı ne dedi biliyor musunuz? Hem de iki yıllık meslek yüksekokulu mezunu, asgari ücrette çalışıyor. Ne yapıyorsun oğlum dedim. Paket yapıyorum dedi. Bir firmada mamul paketliyor. Ve çok ilginç iş bulabilir zannettiğimiz iki yıllık bir meslek okulu, yüksekokulu mezunu bir genç. Diyor ki normalde kafeye giderdim ama diyor şu anda en basit kafede bir çay sekiz buçuk lira olmuş. Fakiri tam fakirleştirdiler. yirmi iki yaşında bir gencin söylediği fakiri <laughs> korkuttun beni be. <laughs> Sağ olasın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Etkilendi. Ama beni hoplattı. <laughs> İnşallah böyle karşınıza geçip ahkam kesmek, biz büyüklerin ah, ahkam kesmesi, derin tavsiyelerde bulunması yerine böyle bir seslendiğinizde yarım metre sıçrayalım inşallah. İYİ Parti bunu başaracak inşallah.